Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Işık şu an aşırı derecede kötü ve yastıklarım da kötü. Şu anda <laughs> bir dakika. Şu yastığı çekersem sanki her şey güzel olacakmış gibi hissediyorum. Ve ben de kadrajın çok sağındayım. Evet. Bunların hiçbirini size göstermeden de yapabilirdim. Ama neyse. Bugün sizlere bitenler videosu çekeceğim. Yani bu haftanın içeriği bitenler olacak. Ee, neler bitirmişim bakacağız. Hepsi bunun içerisinde. Ve artık bunları atmak için sabırsızlanıyorum. Çöpe giden var mı içinde bilmiyorum. Çok çok uzun süredir biriktiriyorum. Yani benim için uzun bir süre. Bir iki ay oldu. Sizin de bitenler videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. Hadi geçelim bitenlere. Hadi. Evet arkadaşlar, şöyle bir göz attım. Yine e, sizi yanıltmayacağım. <laughs> Büyük çoğunlukla duş ürünü tüketmişim. E, ve ilk olarak yine duş ürünlerinden başlamak istiyorum. Bakteriyel duş jeli. Şöyle, evet, biliyorsunuz ki pandemi artık bizi <laughs> aşırı derecede antibakteri ürünlere itti. Büyük ihtimalle bu e, sıvı sabunla falan beraber almışımdır bunu Activex'in. E, çünkü Activex'i bayağı uzun süre kullandım. Artık şey oldu, hani e, tüm dezenf biliyorsunuz ki dezenfektanlar artık ellerimizi aşırı derecede kuruttu ama Activex, Activex'i çok severek kullandım. Fakat psikolojik olarak bir süre hani sadece işte dışarı çıktığımda kolonyalı işte e, alkollü dezenfektanlara yöneldim ve geriye kalan hepsini bitirdikten sonra bir daha almamıştım. Bu da o sürede bitenlerden, gerçekten dibine kadar kullanmışım, hakkını vermişim bunun da. E, kokusunu hatırlamaya çalışacağım. Güzel kokmuyor. <laughs> Sıvı sabun gibi kokuyor gerçekten. Neden acaba? Hiç böyle hatırlamıyordum bunun şeyini. yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürüyormuş bakterilerin. Biliyorsunuz Activex <laughs> reklamlarından zaten bunu. Activex gerçekten güzel bir ürün. Sıvı sabunu da öneriyorum. Belki o da vardır bunun içerisinde. Bakalım. Evet. Evet, yine duş ürünlerinden devam ediyorum. Bir saç kremi Head and Shoulders'ın. Ben bunu set olarak kullanmıştım. Sadece e, micellar temizleme neydi? Temizleme şampuan değildi. Temizleme bir şey vardı böyle şeffaf, biliyorsunuzdur yani muhakkak. Çok merak edip kullanmıştım. Çok fazla saçı hani böyle saç kreminden çok yumuşatmasını bekliyorsanız, saçlarınızı böyle ipek gibi olsun bekliyorsanız, ki benim beklentim o değil. E, beklentinizi karşılamaz. Ama benim gibi düşünüyorsanız saç kremi saçımı sadece birazcık daha canlı göstersin. Yine kamerayı tutturamıyorum şurada. Saçımı birazcık daha canlı göstersin. Bu bana yeter. Bir de kolay tarama sağlasın diyorsanız çok memnun kalacağınız bir ürün. Ayrıca şöyle bir şeydi galiba. Bakın argan yağlı, evet, onu söyleyecektim. Bir de diğer şeylerini de okuyalım içindeki. Kadınlara özel tasarlanmış, saçlarına nazikçe etki eden, kepeğe karşı etkili özel bir içerikle harmanlanan bu formül aynı zamanda besleyici maddeler ve lüks argan yağı içerir diyor.
Sonra yine duş ürününden gidiyorum. Pantene'in üçü bir arada şöyle dökülme karşıtı şampuanını bitirdim. Gerçekten ben Pantene'in tüm ürünlerinin kokusunu çok seviyorum. İçerik olarak çok çok beğendiğim bir e, şampuan, beğendiğim şampuan değil. Şu anda içerik olarak çok bayıldığım şampuan elimde yok arkadaşlar. E, çünkü e, benim şöyle bir huyum var. Alıştığım bir şeyin peşinden, yani alıştığım ürünlerin kokusunu <laughs> bildiğim ürünlerin peşinden gidiyorum. Yeni ürünler denerken aslında cesurum ama yine de çok böyle hiç duymadığım bir ürünü denemeye çekiniyorum açıkçası. Bu da benim kötü bir huyum ama koku olarak bayıldığım bir şampuan bu Pantene'in. Yine zaten argan yağı var içerisinde. Üçü bir arada formül, şampuan, saç kremi ve bakım kürü var içerisinde. Aynı zamanda dökülme karşıtı diyor ama benim saçımın dökülmesini hiçbir ürün kesmedi arkadaşlar. Doğal ürünler de denedim, kesmedi. Ben bunun dönemsel olduğunu düşünüyorum yine. <laughs> Yine kendimi bu şekilde belki avutuyorum ama dönemsel olduğunu düşünüyorum ve kolay kolay, yani şampuanlardan özellikle çok medet ummuyorum ama bu ürünü dökülme karşıtı olduğu için almıştım en başta. Sonrasında kokusunu da çok severek kullandığım bir ürün oldu. Siz de çok seveceksiniz kesinlikle e, kokusunu. Ben çok önem veriyorum kokuya şampuanlarda arkadaşlar. Evet, gelelim Elsev'in Dream Long serisindeki buhar maskesine. Şöyle bir şey oldu. Benim hep içimde bir ukde. <laughs> Bunu söylemek istiyorum. L'Oreal Paris e, bana geçen, işte bu ilk başta çıktığında, bu Dream Long serisinin ilk çıktığı e, dönemde bana çok güzel bir set yollamışlardı. Hatta ikişer tane set yollamışlardı. Yani iki tane şampuan, iki tane de e, saç kremi yollamıştı. Fakat <laughs> ben e, bir tanesini birisine hediye ettim. Diğerini de o dönemde sömestr'da, yani Ordu'ya gidecektim ve yanıma aldım. Fakat havaalanında ürünlerimi aldılar <laughs> arkadaşlar. Bu nedenle ilk kullandığımda yani çok hani e, çok tecrübe edemedim yani ürünü ama herkes çok güzel bahsediyor. İşte kesilmeyi, artık kesilmeye gerek kalmadı ve saçların yıpranmış, çok yıpranmış saçların bile kurtulduğunu söylüyorlar. Ve sonrasında ben bu buhar maskesini çok merak ettim. Bu yeni oluyor yalnız. Buhar maskesinde şöyle olmuştu. Saçımı çok kötü hissettiğim bir dönemdi gerçekten. O bu ürünü böyle çok alelacele denedim. Buhar maskesi nedir nedir diye düşünüyordum ama arkadaşlar gerçekten mucizevi <laughs> bir şey. Ben çok şaşırmıştım. Ben bir türlü kamerayı tutturamıyorum. Sizin dikkatinizi umarım dağıtmıyorumdur. Kendime bakıyorum çünkü. <laughs> Evet, ürünün e, bone, bonesi var içerisinde. Ve arkadaşlar ciddi anlamda bir bone nasıl saçınıza buhar <laughs> verebilir? Ben akıl sır erdiremiyorum. Çok fazla içeriğini de e, incelemedim açıkçası. Çok tavsiye alınca. Şu an sizinle birlikte bir bakalım.
Ee, bitkisel kaynaklı keratin, Hint yağı, vitaminlerle zenginleştirilmiş yoğun besleyici balsam saç telini yoğun şekilde besler. Gerçekten yoğun şekilde beslediğine inanıyorum. Ee, bakım losyonu içeren kendi kendine ısınan kağıt banı. Gerçekten <laughs> ben bunu bu kadar çok hani ısınan, hani çok hissetmiyoruzdur diye düşünüyordum ama ciddi anlamda iyi ısınıyor yani. Kesinlikle e, önerdiğim bir ürün, yani çevremdekileri de önerdiğim bir ürün oldu bu. Yine saç ürünlerinden gidelim dedim. Yine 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 L'Oreal Elsevin benim yazın özellikle yanımdan hiç ayırmadığım çantamdan, işte havuza giderken, denize giderken muhakkak yanımda olan e, saç tarama spreyi. Öyle değil mi ismi bu? Bakalım neymiş? Express bakım spreyi diyorum. Benim için saç tarama spreyi. Çünkü e, denizden çıktığımızda biliyorsunuz ki saçlarımız birbirine yapışmış oluyor genellikle ve benim gibi dalgalı saçlıysanız ve ince telliyse saçlarınız ayrılması çok zor oluyor. Bu bakım setinin içerisinde kendi tarağı da vardı. Hala tarağını kullanıyorum duştayken. E, bunu sıktığınızda saçlarınız gerçekten yumuşacık oldu <laughs> hissediyorsunuz ve müthiş kokuyor. E, bittiğine çok üzüldüğüm ürünlerden birisi bu. Ben bu beyaz olanıydı. Pembe olanı da var. Ben beyaz olanından çok çok memnun kaldım. Tekrar e, hala varsa, ki var olduğunu düşünüyorum. Hala varsa kesinlikle yazın özellikle alacağım bir ürün bu arkadaşlar. Ve çok da uzun ömürlü gitti. Yani benim saçlarım çok kısa değil. Şu şuradan itibaren uygulu-, uyguladığımda bence gayet iyi gitti. Bir sene kadar gitti yani ürün. Çok çok iyi. Çok çok iyi yani. Neyse. Şimdi şu ürüne gelelim. Garnier'ın besleyici çift fazlı micellar temizleme suyu. Bu şöyle yakından göstereyim. Işık çok olduğu için galiba çok netlemiyor. Ee, iki yüz kullanımlık boyu, boyutu bu. Yani dört yüz milim olan. Ee, bu ürün, ya ben her zaman Garnier'ın o beyaz sarı <laughs> çift fazlısına alışkınım. O yüzden bunlarda çok fazla bir şey diyemiyorum. Yani bu da evet iş görüyor. Çok bir fark yok. Belki hiç fark yok ama ben ona alıştığım için, onun nemlendirmesi, onun sonrasında bıraktığı etkiye alıştığım için e, bunlar çok fazla yeterli gelmiyor bana açıkçası. Garnier'ın o ürünü benim favorim. Ama bu ürünü de şöyle öneririm. Özellikle göz makyajını çok kolay çıkardığını söylüyorlar. Ben çok fazla yoğun göz makyajı yapmadığım için genellikle, bazen yapıyorum ama genellikle yapmadığım için tecrübe edemedim ama özellikle bunu yani denemedim. Ama böyle olduğunu söylüyorlar. Farkı neymiş? Yeni nesil Garnier besleyici çift fazlı micellar temizleme suyunun formülü hassas cilt ve gözler için geliştirilmiş. Evet. Şöyle bir şey vardı. Garnier'ın hangi ürünüydü? Bu muydu acaba? <laughs> Bilmiyorum ya. Ee, yok. Garnier'ın Garnier değildi. Yok yok, başka Nivea'nın bir ürünüydü.
O da böyle gül suyu içerikli olmasına rağmen, yine ben bitenler videolarım, videomdan birinde bahsetmiştim. E, gül suyu içeriği olmasına rağmen gözümü aşırı derecede yakmıştı. Evet, ondan sonra hatta ben bu ürünü aldım. Evet, doğru. Bakın şimdi hatırladım. Formda Garnier ciltteki kalıntıları mıknatıs gibi yapışan misel tanecikleriyle mavi kantaron çiçek suyunu birleştirmiş. Mavi kantaron çiçek suyu. Şimdi elimde gül suyu içeren var. Onu da yine L'Oreal e, göndermişti. Onu da bir sonraki bitenlerimde muhakkak göreceksiniz. Çünkü çok az kaldı dibinde. Evet arkadaşlar. Tek adımda göz dudak dahil her türlü makyaj temizler diyor. Zaten Garnier'ın micellar suları hepsi müthiş diyebilirim. Müthiş yani. Bu da banyo <laughs> ürünü sayılır aslında. Arkadaşlar bu da Eyüp Sabri Tuncer'in amber e, içerikli şey sıvı sabunu. Bir sıvı sabunu ne kadar güzel kokabilir, <laughs> kokabilirse, ne kadar güzel kokarsa o kadar güzel kokuyor arkadaşlar. Ve hani elinizi yıkadıktan sonra bildiğiniz parfüm kokuyorsunuz. Başka ne isteyebiliriz ki bir sıvı sabundan? Bence muhakkak denemeniz gereken bir ürün. Zaten Eyüp Sabri Tuncer'in şeyi artık her yerde var. Ee, sıvı sabunları, yani Eyüp Sabri Tuncer'in ürünleri artık her yerde var. Ben bunu küçük bir markette bulmuştum ama çok güzel kokuyor. Bakın şu an bile kokusu buram buram geliyor. Çok güzel kokan bir ürün. Evet. Sonra bir makyaj pamuğu. Şöyle. yüzde yüz pamuk. Rossmann'ın. Rossmann olabilir mi? Watsons da olabilir. Çünkü şey e, Almanca marka, yani Alman markası <laughs> olduğu için direkt Rossmann dedim ama e, Watsons büyük ihtimalle. Çünkü bu ürünü ben nişan bohçamda makyaj setimi tamamlarken al, satın almıştım. E, şey Watsons'tan yaptığıma göre alışverişim. Bu da Watsons'ın ürünüdür büyük ihtimalle. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Büyük, bayağı büyük. Özellikle cilt makyajını temizlemeniz için çok çok güzel. Göz makyajı için birazcık büyük olabilir. Ama çok güzel, dikişsiz ki ben biliyorsunuz ki bayılırım dikişsiz e, pamuklara. <laughs> O yüzden bu da önerdiğim bir ürün. Yalnız nedense ben makyaj, o dönem çok makyaj da yapmadım ama çok hızlı bittiğini hissettim bunun. Bilmiyorum bunun sebebi nedir. Aseton deyince benim aklıma ilk Benri markası <laughs> geliyor. Çünkü hep elimiz onlara gidiyor gratislerde. Bu da pompalı bir ürün. Biliyorsunuz ki, yani beni çok eskiden takip ediyorsunuz. O videomu büyük ihtimalle kaldırdım ama benim şu pompalı aseton yüzünden başıma gelmeyen kalmamıştı. Çok da pratik kullanımları. Ee, ne diye merak ediyorsanız ben bu pompayı böyle arka arkaya beş on kere bastırdığımda çıkmamıştı. İlk kullandığımda, yani ürünü ilk aldığımda. Sonrasında tekrar böyle bunu niye çıkmıyor diye bastığımda tüm aseton gözüme gelmişti ve üç gün falan gözüm böyle şeyli kalmıştı. Ya apar topar göz e, Az kalsın yani retinama kadar zarar veriyordu, yakıyordu ürün. O yüzden matlaştırmıştı yani gözümü kısacası. <laughs> O yüzden hala korkuyorum ürünü kullanırken. Yine Benli'nin bir asetonu geldi. Bu da seyahat boy olanı. Bunu Ordu'ya giderken, bir yere giderken muhakkak bu ürünü alıyorum. Hatta bazen elimde açık aseton varsa bunun içine döküp yine bunu alıyorum. <laughs> Alıyordum yanıma ama artık bitti arkadaşlar. Bittiğini kabullendim. Orada çayım vardı. Çayımı unuttum. Sonra geldik fondötene. Uzun süredir bitenler videolarımda fondöten göstermiyordum. Ama artık bitti. Fit Me'nin yüz on numaralı fondöteni. Elimde birçok fondöten olduğu için fondötenlerimi çok çabuk bitiremiyorum. Ama bu fondötenim bitti yani artık bunu kabul ettim. Çünkü o kadar çok zorladım, o kadar <laughs> çok zorladım ki bunu. Şöyle bir şey olmuştu. Bir dönem benim cildim çok kuruydu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Fit Me'de mat bir fondöten. O nedenle bunu hep bir kenara bırakmıştım. Ama kenara bıraktığım dönemde zaten çok fazla yokmuş içerisinde. Sonrasında zaten içeriği yenilendi. Şu anda yine e, yeni serideki fondöteni var elimde. Onun içeriğini daha, onu daha çok beğendim. Bilmiyorum, ya da cildimden dolayı artık cildim değişti. Yapısı daha çok e, nemli, nemlendirmeye özen gösteriyorum. Bilmiyorum ama bunun kadar kurutmuyor. Yine e, böyle biten bir yüz on numaralı fondötenim. Nedense ben bu seriyi sevmemiştim. <laughs> İnşallah şimdi elimdekiyle de aynı şeyi yaşamam kış geldiğinde. Sonra bir diğer şeye gelelim. Bu şu anda o kadar kötü görünüyor ki ışıkta. Evet, Nivea'nın Fresh Comfort e, deodorantı. Ben normalde roll-on deodorant kullanıyorum. E, hem daha uzun ömürlü oluyor. Ama e, çok fazla önerilmiyor biliyorsunuz ki roll-on şey e, deodorantlar. Bu deodorantı da kuzenimden kokusu o kadar çok hoşuma gitmiştik ve iyi ki aldım. Şu anda da yine aynı e, deodorantı kullanıyorum. Şöyle kilitli kapağı var. Çok bir fark eder mi bilmiyorum ama diğer kapaklar çok çabuk çıkıp kaybolduğu için bu daha kullanışlı diye düşünüyorum ve inanılmaz güzel kokuyor. Bu e, şey turkuaz renkli olanı. Bir de farklı, mavi rengi olanı var galiba. kırk sekiz saat, yani bu zaten klasik kırk sekiz saat koruduğunu söylüyor. Ve çok ferah, çok güzel kokuyor arkadaşlar. Ve Watsons'ın bu sevimli maskelerinden e, tavşanlı olanı. Ben de bunun bir tane daha vardı aslında. Bunu onu koymamışım buraya. Bir de kaplanlısı vardı. Onu da bitirmiştim. <laughs> Ama onu buraya koymamışım nedense. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama. Bu da beyazlatıcı tavşanlı, yüz, tavşanlı <laughs> deyince sanki içerisinde tövbe estağfurullah tavşan varmış gibi oldu ama öyle değil. Beyazlatıcı bir maske. Ama ben genellikle bu maskeleri, yani yalan söyleyemeyeceğim. Hani bir video çekeceksen falan daha böyle estetik durması <laughs> açısından kullanıyorum video öncesinde. İşte maskeyi yüzümden çıkarırken falan diye. O yüzden satın aldığım maskeler bunlar. Fiyatları da gayet uygun arkadaşlar. Siz de benim gibi sevimlilik <laughs> yapmak istiyorsanız alabilirsiniz. Ve tabii ki diş macunu. Bence ben yine bir tane daha diş macunumu buraya atmayı unutmuşum. Direkt çöpe gitmiş. Sensodyne'in e, onarım ve koruma Novamin ile güçlendirilmiş içeriği.
Arkadaşlar zaten ben Sensodyne'i uzun süredir, yani Sensodyne'den başka kullanmıyorum kolay kolay. Bepantol. Aslında şu an elimdekini de bu bitenlere koymam <laughs> gerekiyordu. Hatta, e, nerede? Şeyde. Bir önceki videomda izlediyseniz eğer, izlemediyseniz de muhakkak izleyin rica ediyorum. Orada da ne kadar bittiğini görmüşsünüzdür videomda ya da göreceksiniz. Bu da yine cilt bakım kremi. Küçük boyları hiç kullanışlı değil. Bulabiliyorsanız büyük boyunu satın alın arkadaşlar. Çünkü Bepantol zaten içerik açısından da, e, güvenilir bir krem, nemlendirici krem. Cildinize de, cildimizin özellikle döküldüğü dönemlerde, şimdi kışın benim kesinlikle büyük boyunu almam lazım. Burun çevremde, şuralarımda falan dökülmeler oluyor. Ve, e, Bepantol çok çok iyi geliyor. Benim lise döneminde de doktor tavsiyesiyle başladığım bir krem aslında. O yüzden tavsiye ediyorum kesinlikle. Etmiyorum diyen varsa da o da yalan <laughs> söylüyordur herhalde. Kesinlikle tavsiye ettiğim bir ürün. Şöyle iki tane de oje gidiyor çöpe. Yani ikisi de bozuldu arkadaşlar. Ama bozulmaları çok normal. Flormar'ın üç yüz elli iki numarası ve üç yüz on dokuz numarası. üç yüz elli iki bordo olan, üç yüz on dokuz da beyaz olan. Çünkü uzun süredir elimdeydi. Bunu French için almıştım. Bir tane daha var şu anda <laughs> elimde neyse ki. Ama artık kurumuş. Bu gidiyor artık çöpe. Bu da çok sevdiğim bir bordo tonu arkadaşlar. Çok çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. Tekrar şöyle odaklamayacak ama göstereyim. üç yüz elli iki numarası Black Star Red ismi, isimli ojesi. Bu da çok az kalmıştı zaten dibinde. O da çöpe gidiyor. İlk defa oje bitirdim galiba. <laughs> Yani ilk defa oje gidiyor çöpe. Bitmiş sayıyorum ben onu. Arkadaşlar gerçekten kurtarıcı bir üründen bahsediyorum. Yani böyle devamlı elinizde bulunmasın. Yani inşallah <laughs> bulunması gerekmez. Çünkü, e, benim ayakkabı sorunum çok fazla oluyor. Yani çok sevdiğim ayakkabılar belli bir süre sonra ayağımı, e, vurmaya başlıyor. O dönemlerde hemen koşa koşa aldığım bir ürün, gratislerde bulabilirsiniz. Silikonlu, e, bir bant. E, birkaç çeşidi var işte. Bir büyüğü var, küçüğü var, ortası var, böyle o şekilde. Ve müthiş. Anında işinize yarayacak. Hani bir yere yetişmeye çalışıyorsunuz ya da işte gün boyu o ayakkabıyla olmak zorundasınız. Hemen bu ürünü satın alabilirsiniz. Kesinlikle tavsiyemdir. Biten ürünlerim bu kadardı arkadaşlar. Ee, ben artık size belki, yani bitenler <laughs> videolarımda büyük ihtimalle, bilmiyorum, bir sürü burada şey kullandım, edat kullandım ama, e, bitirdiğim kitaplardan da bahsetmek istiyorum. Ben aslında bu dönemde bayağı kitap bitirdim. Yani bunlar, e, mesleki olarak da bir sürü kitap bitirdim. Onları sö- göstermeye gerek duymuyorum. Çünkü hani ilgi alanınız olmayabilir ama size çok güzel bir kitaptan bahsedeceğim. George Orwell'ın bu, e, bin dokuz yüz seksen dört kitabından bahsedeceğim. Bu benim, e, çok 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 sevdiğim <laughs> bir arkadaşımın tavsiyesiyle edindiğim bir kitap. Aslında ben bunu bir ara Instagram hesabımda paylaştım. Böyle anlık bir fotoğrafını paylaştım. Sonra kaldırdım fotoğrafı. Hani, e, çok fazla kitap incelemesi gibi bir şey çevirmek istemiyorum. Ne Instagram'ı ne de burayı, ama bu da önerdiğim kitaplardan birisi. Hatta size şöyle bir şey anlatayım. Bu, bu yazarın Hayvan Çiftliği kitabını da ben çok sevmiştim.
Birazcık ütopik kitaplar, birazcık hani böyle bir ütopyayı anlatıyor gibi gelebilir size ama zaten eski bir kitap ve çoğunuzun okuduğunu düşünüyorum bu kitabı çünkü ben hani bu kitabı yeni okuduğumu söylediğimde hala okumamış mıydım falan diyenler olmuştu. Ama e, kesinlikle okuyanlarınız da bence tekrar bir okusun eğer çok eskiden okuduysanız. Çünkü günümüz dünyasını ve günümüz yönetimini o kadar çok hani sorgulayabiliyorsunuz ya da kendi, kendi kendinize ben ne yapıyorum, nasıl yapmam gerekiyordu aslında bunları diye kendinize sorgulayabileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Herkesin e, kitaba bakışı farklı. Yani e, hayat görüşünüzle alakalı aslında bu. Siz farklı bir çıkarımda bulunabilirsiniz. Ben farklı bir çıkarımda bulunabilirim. Zaten kitapların e, yani bu kitapların ana amacında bu olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kamerayı bir türlü tutturamadım. Umarım dikkatinizi <laughs> dağıtacak şekilde değildir bu. Yoksa çok üzülürüm videomu editlerken. Ee, buraya kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ederim. Videomu beğenip beğene tıklamayı ve mutlaka yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Ee, ürünler hakkında soru sorabilirsiniz. Benimle alakalı sorular sorabilirsiniz. Hatta sorduğunuz soruları ben derleyip bir videoda çekebilirim. Hiç problem <laughs> değil bunlar. Böyle arkadaşlar. Bu arada beni Instagram'dan da takip edin. Orada da daha aktif her gün yani bir şey paylaşmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Ee, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.